Afrika üzerinden gelen toz bulutu yurdun büyük bölümünü etkiledi. Ankara'da araçların üzeri çamurla kaplandı.
Her taraf çamur, Allah'ın hikmeti mi diyeceksin yoksa başka ülkelerin başka bir sebebi var bilemiyorum.
Ankara'ya çamur yağdı. Araçlar bu hale geldi.
Çok şaşırdık. Ee, sabahleyin bütün araçları da böyle çamurlu görünce herhalde çöl tozu falan diye düşündük.
Toz bulutu geldi işte e, şeylerden, çöllerden.
Meteoroloji günler öncesinden uyarılarını yapmıştı. Afrika'dan yurdun iç kesimlerine doğru bir çöl tozu bekleniyordu. Nitekim öyle de oldu. Sabah işe gitmek için uyananlar işte böyle bir manzarayla karşılaştı.
Geldiğimde baktığımda çamur. İşte ben de gece yatıyordum, görmedim yağmur falan yağdığını.
Gece etkili olan yağmur Afrika üzerinden gelen toz bulutuyla birleşti. Araçların üzeri çamurla kaplandı.
Vallahi her tarafı çamurdu. Aynen gökten çamur yağmış.
Kimi kendi imkanlarıyla temizledi aracını, kimi de soluğu oto yıkamacılarda aldı.
Öbür arabayı da sildik. Ya sabahtan beri araba siliyoruz. Camları siliyoruz.
Araçlarının üzeri toz ve çamur olan sürücüler soluğu oto yıkamacılarda aldı. Gördüğünüz gibi oto yıkamacılar uzun zamandır en yoğun günlerinden birini yaşıyorlar.
Oo şaşırdım bazen. Onun için yıkattık zaten. Bir sıkıntı yok işte, yağmur gibi, çamur yağmış gibi bir hal oldu.
Bugün biraz hareketli.
Akşam yıkattıydık, sabah geri batmış.
Şimdi ne yapacağız?
Tekrar yıkatacağız.
Mersin ve Osmaniye'de manzara aynıydı. Kars ve Mardin'de de toz alarmı vardı.
Astım ve solunum rahatsızlığı olan insanların çıkarken sokakta açık havada dikkatli ve tedbirli olmasını tavsiye ediyoruz.
Peki toz bulutu ne zaman dağılacak?
Özellikle batı bölgelerimizde toz taşınımı etkiliydi. Artık batı bölgelerimizde etkisini kaybediyor. Ancak doğu bölgelerimizde bir buçuk iki gün daha etkisini devam ettirecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.